Amerikan Kongresi'nde Türk Dostluk Grubu'nun kuruluşunun onuncu yıl dönümü Amerikalı milletvekillerinin de katılımıyla kutlandı. Amerikan Kongresi Temsilciler Meclisi'nde Amerika Türk Koalisyonu tarafından düzenlenen yemek ve davete yirmi sekiz kongre üyesi katıldı. Davette Dostluk Grubu eş başkanlarından Cumhuriyetçi Parti'den Kentucky Milletvekili Ed Whitfield'la Kuzey Carolina Milletvekili Virginia Foxx ve Demokrat Parti'den Tennessee Milletvekili Steve Cohen birer konuşma yaptı. Milletvekilleri Türk-Amerikan ilişkilerinin önemini vurguladılar. Türkiye'nin Washington Büyükelçisi Namik Tan da kongrede Türk Dostluk Grubu'nun kuruluşunun onuncu yılını Türkiye'nin dostlarıyla kutlamaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Amerikan Kongresi'nde dört yüz otuz beş üyeli Temsilciler Meclisi'nde bu yasama döneminde Türk-Amerikan Dostluk Grubu'nun yüz altı üyesi bulunuyor. dokuz yaşında olduğuna bakmayın, dünya onu dahi ressam olarak tanımaya başladı.